Hocasından Öğren kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle paralel giriş seri çıkış devresini inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki önceki videomuzda eğer izlediyseniz seri giriş, seri çıkış, seri giriş, paralel çıkışı işlemiştik. Oradan devam ediyoruz. Paralel giriş, seri çıkış inceleyeceğiz. Bu gördüğünüz devre arkadaşlar bir paralel giriş, seri çıkış devresidir. Şimdi bu devreyi inceleyecek olursak bakın burada devreyle ilgili bilgiler yer alıyor. Şimdi paralel giriş seri çıkış elde etmek için gerektiğinde flip-flop girişleri üzerinden paralel yükleme yapılabilecek, gerektiğinde de flip-floplar ard arda birbirine bağlıymış gibi kaydırma işlemi yapabilecek bir devre kurulması gerekiyor. I ile ifade edilen 4 adet giriş ve 1 adet SO yani Serial Out çıkışı sırasıyla paralel giriş ve seri çıkıştır. Shift load girişi tek bir kontrol girişidir. Bakın burada shift load tek bir kontrol girişi, seri çıkışında burada serial output. Shift 0 olursa devre kaydırma işlemi yapıyor. Eğer shift 1 olursa devre paralel yükleme işlemi yapıyor. Yani load yapıyor. Devrenin çalışmasını inceleyecek olursak da shift load girişi 0 olduğunda flip-flop girişinin bir önceki flip-flop çıkışına bağlayan V kapıları aktif olur. Yani geliyorum devreme. Shift load girişini ben 0 yaptığımda bakın bunu 0 yaptığımda ne olacak? Burada 1 olacak. Burada 0 olacak. Bu 0'ın olduğu yer nereye denk geliyor? Bakın alttaki V'ye bağlı oluyor. Burası 0 oluyor. I 1'i alıyor. Bu V'nin çıkışı dolayısıyla 0 oluyor. Buraya bakıyorum. Burada geldi 1 aldı. Burada Q0'ı alması gerekiyor. Bakın V'lerim benim aktif oluyor, çalışıyor. Buradan Q0'ım çıkar. 1 veya 0 biliyorsunuz 1'di. O yüzden cevap Q0 olacak veya'nın çıkışı. Veya'nın çıkışı beni ne yapacak? D1 çıkışına, D1 girişine götürecek. Bu şekilde V kapıları benim aktif oluyor. Devre kaydırma işlemi yapıyor. Devam ediyoruz. Giriş 1 olduğunda ise II girişlerinin bağlı olduğu V kapıları aktif olur ve paralel yükleme işlemi gerçekleşir. Bakın. Geldim. Farklı bir kalem alalım. Bu sefer shift load'un ben 1 yaptım. Ne olacak? Burası 0 olacak. Burası 1 olacak. Öyle değil mi? Geliyorum.
Bakın alttaki V kapıma geliyorum. Burası 1 yapıyor. I1 yine aynı. Burası ilk başta 0 çıkmıştı. Şimdi I1 çıkıyor. Üstteki V'me bakıyorum. 0 geliyor. Biliyorsun ki 0'la neyi çarparsanız çarpın sonuç 0 olacak. Veya kapıma geliyorum. Veya kapımın da çıkışı benim I1 oluyor. Gördüğünüz gibi burada I1'den verilen bilgiyi yüklemiş oluyorum. Bunu bir örnek üzerinde inceleyelim arkadaşlar. Şimdi bir sinyal veriliyor. Flip-flop çıkışları yukarıdan aşağı sırası ile Q0, Q1, Q2 ve S0 olsun. Girişlerde I0, I1, I2, I3 olsun. İkilik tabanda tabi 0, 1, 0, 0 şeklinde olsun diyor bana. Buna göre yandaki zaman diyagramının geri kalan kısmını doldurun. Bana verilen kısım burası arkadaşlar. Ne yapıyorum? Geri kalan kısım dediği nedir? Çıkışlarımı bulacağım. Q0, Q1, Q2 ve SO çıkışımı bulmamı istiyor benden. Buraya parantez içinde bir not düşülmüş. Bakalım başlangıçta tüm flip-flopların clear girişi resetlendikten sonra clear girişin tekrar bir yapıldığı varsayılacaktır. Yani ne diyor arkadaşlar? Başlangıç durumunda 0 alacağım ve clear girişlerinde tekrar 1 yapılıyor. Yani 0 iken 1 olacak. 0, 1, 0, 1 bu şekilde gitmesini söylüyor. Şimdi saat darbelerini yazdım. Pardon, saat darbelerini ben bazı alarak oluşturacağım. Şimdi shift float'um benim ne? 0. Öyle değil mi? Ne yapıyorum? Direkt zaman diyagramı üzerinde de yapabilirim. Tablodan yapıp zaman diyagramı ona göre doldurabilirim. Bakalım. Şimdi bize diyor ki saat darbeleri yazıyoruz. Shift float'umu yazıyoruz. Bize bu bilgi vermiş. 0 1 0 0 şeklinde gelecek. 0 1 0 0. Zaten onu sinyal de verdiği için direkt buradan da tabloyu doldurabiliyoruz. Kaç saat sinyali vermiş bize? 1, 2, 3, 4, 5, 6 saat darbesi vermiş. 6 saat darbemi yazarım ben. Daha sonra buna göre saat darbelerinin olduğu yere göre de shift float'larımı yerleştirelim. Bakın. Başlangıçta 0. İlk saat darbesinden sonra 0. İkinci saat darbesinden sonra 1. Üçüncü saat darbesinden sonra 0. Dördüncü saat darbesinden sonra 0. Beşinci saat darbesinden sonra 0. Altıncı saat darbesinden sonra 0. Shift float girişiminde ben bu şekilde doldurabilirim. Geliyorum. Daha sonra Ben artık çıkışlarımı da yerleştiriyorum tabloma. Q0, Q1, Q2 ve SO'larımı başlangıç durumumu yerleştiriyorum. Ve artık ben tabloyu doldurmaya başlıyorum. Shift load'um benim en başta 0. Öyle değil mi? 0 olduğu için devre ne yapıyorduk? Kaydırma işlemi yapıyorduk. O yüzden ben yine 0 olarak yazıyorum. Aslında buradaki 0 buraya geçmiş oluyor. Buradaki 0 buraya geçmiş oluyor. Ben burada 0 verisini girmiş oluyorum sonuç. Devam ediyorum. Benim shift load'um 1. 1 olduğunda ne yapıyordu devre? Yükleme işlemi yapıyordu. Neyi yükleyecek? Bize burada verilen veriyi yükleyecek. Ben bu veriyi alıyorum direkt geliyorum burada. Bakın şöyle farklı bir kalemle yazarsak daha iyi görürsünüz. Geliyorum 0, 1, 0, 0 şeklinde devreme veriyi girdim. Yükleme işlemini hallettim. Bitti mi? Bitmedi. Bana daha sonra diyor ki shift load'um 0. Ne yapacağım? Kaydırma işlemi yapacağım. Bakın 0, 0, 1, 0. Ne oldu? Buradaki 1 buraya kaydı. Buradaki 0 buraya kaydı. Bu şekilde kaydırma işlemi yapmış oldum. Bundan sonra girilen her 0 değerinde ben gördüğünüz gibi kaydırma işlemi yapıyorum artık. Bu şekilde de paralel giriş, seri çıkışta devremizi tasarlayabiliyoruz arkadaşlar. Devremizi burada tasarladık. Bakın bu sinyale ait devre aslında bizim bu yukarıdaki incelediğimiz devrenin aynısı. Bir nevi bu devre üzerinden bize örnek yapmış. Örneği yaptık. Bu örneğimiz şimdi bir de Proteus üzerinden bakalım. Gerçekten devre bu şekilde çalışıyor mu? Evet, devremiz hazır. Devreyi kurduk. Bakalım şimdi inceleyelim. Gerçekten de istediğimiz gibi çalışacak mı? Shift load'um benim 0, 1, sonra sürekli 0 olacak. Çalıştırıyorum. Bakın saat sinyal takip ediyorum. Birinci saat sinyali, ikinci saat sinyalim. Geliyorum buradan 1 veriyorum. Üçüncü saat sinyalim yandı. Geri 0 yapıyorum. İzliyoruz arkadaşlar. Bakalım. Yanacak. Evet, yandı. Ve söndü. Gördüğünüz gibi devremiz çalıştı arkadaşlar. Sağlıklı bir şekilde. Paralel giriş, seri çıkışı yaptık. Şimdi paralel giriş, paralel çıkışı yapacağız arkadaşlar hep birlikte.
Evet arkadaşlar, paralel giriş paralel çıkış devresi devam ediyoruz. Paralel giriş seri çıkıştaki her bir flip flop çıkışının paralel olarak devre çıkışı olarak kullanması elde ediliyor. Devrenin amacı paralel olarak bit verisini kaydettikten sonra shift close girişini kullanıp veriyi kaydırmak ve en sonunda da yeni veriyi paralel olarak topluca okumaktır. Girişine uygulanan paralel bilgiyi tek saat darbesiyle paralel çıkışlara yüklerler. Bakın devresi oldukça basit. Girişlerim birbirinden bağımsız. Bu yüzden paralel giriş diyorum. Çıkışlarım da yine görüyorsunuz birbirinden bağımsız. Bu yüzden de paralel çıkış diyoruz arkadaşlar. Devrelerin birbirleriyle tek bağlantısı ortak saat darbelerine sahip olmalarıdır. Her saat darbesinde siz bu paralel girişlerden hangi veriyi görürseniz sadece o entegreye ait çıkışta girdiğiniz veriyi görürsünüz. Diyelim ki D0'da bir verisini gördük. Bunu gidip D2'de ya da D3'te görmezseniz D0'ın kendi çıkışını yani Q0'ın çıkışında görürüz. Proteus üzerinde devreyi inceleyelim arkadaşlar. Devre gerçekten dediğimiz gibi çalışıyor mu bakalım. Devremiz hazır. Devreyi kurdum arkadaşlar ve şu an çalıştırıyorum. Bakın anahtarlarımın hepsi 0. Hepsi paralel giriş, ayrı ayrı entegrelerinde ve ayrı ayrı paralel çıkışları mevcuttur. Çalıştırıyorum arkadaşlar. Bakın saat darbelerim giriyor geliyor. Her saat darbesi ama değerim şu an 0 olduğu için sadece kaydırma işlemi yapıyor. Çıkışlarda da sadece 0 değerini görüyoruz. Diyelim ki ben I0'ın değerini 1 yaptım. Bakın. Ne yaptım? Sadece I0'da benim bir çıkışını görmem gerekiyor. Bakın saat darbesi geldi. Evet. Gördüğünüz gibi ben sadece D0'da gördüm. I1 için veri verelim. Bakın sadece D1'in çıkışını gördüm. I2 için verelim. Bakın sadece D2'de gördüm. I3 için yapalım. Bakın sadece D3 için çıkış elde ettim. Hangi veriyi ben buradan hangi veriyi girersem arkadaşlar çıkışta sadece o entegrenin çıkışında bu veriyi elde ediyorum. Gördüğünüz gibi. Evet. Sağ kaydırma işlemimiz bu kadardı arkadaşlar. Tüm kaydırma işlemlerini gördük. Seri giriş, seri çıkış, seri giriş, paralel çıkış, paralel giriş, seri çıkış, paralel giriş ve paralel çıkış olmak üzere 4 farklı kaydırma tipimiz vardı ve bunların hepsini görmüş olduk.
Bir sonraki videomuzda sola kaydırma işlemlerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.